sıfır bir yirmi dört on sekiz on iki iki bin yirmi iki. Rakıya devam. Rakı, ayran keyfi. Mezede dolaptan buldum. Patatesli tavuk yemeği var. Salata var. Normal salata var bir de. Yumurta var. Peynir var. Aygazda pişirdim patlıcanı. <clears throat> Soydum patlıcanı. Erse gibi yaptım. Sarımsaklı sirkeli patlıcan. Rakı, ayran keyfi. Sağlığınıza. Meze çok güzel. on numara meze var. Salata da var. Sağlığınıza.